Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda çöp adam oyununu oynayacağız. Ama bu sefer yine harekete geçeceğim. Yani hep aynı harekette kaldım. Bu yeni harekete geçeceğim, bakalım yeni hareket zor mu olacak, kolay mı olacak? Hep birlikte öğreneceğiz. Bu arada girmiyor diyecektim. Buna mı girsek arkadaşlar, bir bakalım, yani buna hiç girmemiştik. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kazanmışım ben, bunda bir süre hepsini yapmışım ama işte burada harekete devam diyeceğim. Yani ben bunu bir kere oynadım, o yüzden böyle harekete devam diyorum. Oha, bizim de bir sürü elmasımız varmış. Pusu diyor. Okçumuz da geldi, evet. O zaman biliyoruz da biz bunları, neyse. Yo, ilk başta sopacılarımız geliyor zaten. 420 oldu. Bir tane okçu alalım. Okçu aldık. Aman hadi hadi. Ama geçtiler, biz atak dedik arkadaşlar. Nasıl bir şeyler? Oha, yani böyle şey olur mu arkadaşlar? Bir bakın, adamlar bizi tekler tekler. Al al al, hadi gel. Ya okçumu öldürme, okçumu öldürme. Hepsi bizi yiyecekler. Ben geri çekildim. Bizi yer bunlar ya arkadaşlar. Ama çok pis de, ne diyeyim artık. Öldürseler öldürürler ha. Arkadaşlar biz yeniliyoruz da. Aman bir sürü geldi. Olsun, atak yaptık zaten o askerler bitince. Tamam ya, bu kolaymış arkadaşlar. Sadece bunları öldürmemiz gerekiyor. Madencilerden de ben atak yapayım. Tamam, ha, gelmişiz zaten. Okçudan bir alalım. Of of of, hadi hadi hadi. Ben bir dakika şunu. Arkadaşlar gidiyor, şimdi kendimi kalkan yaptım. Evet, vuruyorum vuruyorum. Şu anda ben vuruyorum. Vuruyorum. Evet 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 evet. Ah be, öldüm. Şuradan vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar paramızı biriktirdik, şimdi birileri geliyor bize. Bir tekrar sopacı çağıracağım şu anda ben. Onun askerlerine bakın. Ana bizi yediler. Ya işimiz bitti bizim. Olsun, yine de geliyorlar. Bakın geldi. Hayır hayır, okçumuzu öldürme. Allah. Okçudan tekrar aldım. Of be, son anda geldi. Hayır, madenimize çökecekler. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Allah, çökecekler derken kazandık. Zafer yeniden bizim oldu arkadaşlar. Ben şimdi zor olanını oynayacağım. Buradan çıkıyorum. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkıyorduk ya? Neyse, böyle çıkıyor galiba. Basa basa çıktım üçgene. Ana menüye nasıl döneceğim şimdi? Ha, ana menü döndüm. Arkadaşlar şimdi ben eski hareketten devam edeceğim. Hem daha zor hem de daha güzel oluyor. Ben bu bölümleri bitirmek istiyorum. O yüzden hadi bakalım yeniden geçelim. Ya bizim... Aa, bunu hatırladım. Bu çok zordu ya. Bundan biz nasıl kazanacağız? İhtimalimiz yok. 360 oldu, bunu alayım. Bir de bundan. Hadi bir para kasalım yeniden. Hadi hadi hadi. Abi bunlar eski videoda kaybetmiştik. İnşallah yine öyle olmaz. Arkadaşlar bu arada şu anda atağa geçtiler, bizi yediler. Yediler. Bot oldukları için bizi bekliyorlar daha. Olsun. İnşallah gelmezler arkadaşlar. İki tane madenciyle öyle zafer etmeye çalışıyoruz. Ama olsun, bir tane sopacı alalım ne? Ya sopacı alacak, kılıcı alacak. Atak yapalım. Bunlar gelmiş, vay be. Kendilerini delikanlı zannedip gelmişler. Madencime çekiyorsa kimin madencisi çekiyor? Vay vay vay, bak bak bak. Bir de vuruyorlar. İşi bitti şimdi. Onların işi bitti arkadaşlar. İşi bitti. Nokta. Ama bizim kalemizi yenene kadar. Oo, bizim kalemizin canı daha çok var. Çok. Bitti mi? Yok lan, bitmemiş. Allah, madencilerimize çöküyor. Vazla vuracaktı bir tane. Bir tane daha sopacı aldım. Ya madencimizi de öldürdüler. Abi böyle bir şey yok. 100 TL'miz var şu anda daha. Aa, 160 oldu. Bundan alayım hadi.
Bizi geberttiler. Geri çekildim. Geri çekildik. Arkadaşlar bunda bir de kaybetmesi de var ama çok zor yani. 2 dakikada atak yapıyorlar. Aa, biz yardım çağırdık. Tamam, of of be. Vay yavrum vay. Kazandık şu anda. Geri çekilmek yok. Bakın. Arkadaşlar şimdi çok eşyamız oldu. Adamımız oldu. Atak yapsalar bir şey yapamazlar. Ben direkt bir madenci çağırayım. Madencimiz çok az var arkadaşlar. Bakın. 3 tane varmış lan. He, biz yardım çağırmıştık ya. Bir tane daha sopacı alıyorum. Okçumuz yok. Bir tane okçu alacağım. Bir paramız biriksin. Of be, ordumuza bak. İyi ki de yardım geri çekilip yardım çağırmışız. Eğer çağırmasaydık <clears throat> niye yerdik? Madenciler çok yavaş yapıyor. Ben daha hızlı yaparım. Hı, tamam. 280 oldu. Arkadaşlar bu arada madenci alınca yani paramız daha hızlı artıyor. Ben o yüzden madenci alıyorum. Bir de çok almayın. Baş altınlar yetmiyor. Hepsini 2 kişi mi 3 kişi mi de alıyor bilmiyorum. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Şimdi biz onlara savaş açsak kazanırız ama onlar geri çekilip takviye çağırırlar. Bizi içimizden okurlar yani. Tamam, ben alayım bir de. Şu anda ben o kalkancı adamımızdan aldım. Bu çok daha güçlü arkadaşlar. Dev mi alsam ya? Dev alsak var ya, biriktireyim mi ki? Geliyorlar mı? Ha, geliyorlar sandım ya. Geldi kalkancımız arkadaşlar. Yine 580 oldu. Aldım. Ama biriktirecektim ya. Neyse arkadaşlar, biriktirmeye gerek yok. Direkt şu anda 440 liramız var. Abo. Bir dakika, ben deve biriktireceğim. Evet, dev alacağım. 700 hadi 1000 ol, 1000 ol. Cadı alacağım ya da cadı. Cadı daha iyi çünkü cadı bir sürü şey yapıyor. Bir 300 TL daha lazım. 1060 TL oldu arkadaşlar. Ben şu madencilere bir yardım edeyim de hızlı kasın. Tamam hadi hızlı yap, hızlı. Aa, 1300 oldu. Hemen cadımızı aldık. Okçumuzu alamıyoruz. Bunu alalım. Geldi. Şuradan çıkacak arkadaşlar. Daha yok. Ha, hemen de birlikte gene alacağım ben bir şeyden. Şu kalkancılarımızdan alacağım. Tamam, aldım. Şu an 29 kişiyiz arkadaşlar. 29 kişiyle bakalım savaş açınca kazanabilecek miyiz derken onlar da çok kişiymiş. Her saniye üretiyor, ben de bundan adam yapayım. Uzaktan yapayım da. Maksimum olmuş. Okçudan aldım. Bir sürü okçudan aldım. Bir de kalkancılarımız var. Of be. Bu arada efsane güçlü olduk he. Bu arada arkadaşlar yani biz şu anda savaş açsak belki kaybederiz. Neden? Çünkü yani hem bunun okçuları bizim şeylerimizi işte öldürür. Adamlarımızı öldürür. Bir de biz onların kalesini yani işte öldürene kadar onlar bizim içimizden geçer okçularıyla geri çekilirler. Bu arada paramız çok birikti. Ben yeniden cadı alacağım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar konuşuyordum. Sesim bir anlık gitti. Ama orada takılma falan oldu da ben de kesiverdim videoda. İşte o yüzden yani şu anda onlar daha çok. Hemen kestiğim yerler yani orada duraklattım bir tane. Şimdi okçudan alalım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şarjım çok az yani her an bitebilir. Şu anda şarjda o yüzden 5. Ha, 5 ile onu oynuyoruz. Bitse biter. Arkadaşlar biz bunlar savaş açsak mı ki? Çok kişiyiz aslında. 41 kişiyiz. Onlar en az. Allah! Ben sandığımdan az kişi sanıyordum da biz daha çok kişiymişiz. Bir bakın ben tek kişiyle bir gideceğim arkadaşlar. Şundan bir gideyim. Kalkan yapa yapa gideyim de vurdukları zaman ölmeyeyim hemen. Şimdi gidiyorum, 480 liramız var. 580. Allah gidiyor hocam. Canımız gidiyor. Vur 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 vur. Yok, tekli gitti. Tekli gittik arkadaşlar. Yani bu baya bir canı az yani.
Oo, hemen bir 500 olsun da. Tamam, 600'e çoğaldı. 135 de şundan alalım. 10 TL'miz var. 10 TL'ye pazara gittim. Güneş batmıyor yani, şu anda gece ama güneş var. Nasıl olabiliyor ben anlamadım oyundaki güneş. Biz savaş açsak mı ki ya? Atak yapalım mı? Ama onların da cadıları var. Vurdu mu var ya, uçuruyor arkaya doğru. Biz de biriktireceğim. Ben de cadı alacağım. 3 tane var. 3 tane okçuları var. İşte şunun bebek askerlerinden 3 tane var. Hadi 890 950 TL'miz oldu. 1150. Hemen paramız birikiyor zaten. Bir sürü madencimiz var galiba. Ben de bilmiyorum, şu anda geçti. 1500'e şu devden alacağım. Hadi 1500, hadi 1500, 1410. Devi alırsak var ya. Üf üf. Ana, onlar da dev almış. Bizi duydular mı? Ne dedik? Neden ki? 48 diyor. Galiba sığmadığı için. 1930 oldu. Ya şundan alayım. Neyse bir tanesiyle gideyim, azalsın bari. Heh, bastım. Gidiyoruz. Oyun çökecek şu an, 50'de 50 oldu. Var ya. Paramız fena kastı. Öldür. Tek öldürsün. Ya ben neden dev alamıyorum? 1500 diyor, bizim 2210 liramız var. Yani bunlar daha çok hem de. Yok yok, dev sığacak bir yer bulamaz o yüzden. Evet, anladım. 50'de 50 olmuşuz. Atak yapıyorum. Kazanırız. Nokta, kazanırız. Oo, biz içinden geçtik onların bence. Ama bunların da devleri var arkadaşlar. 9 hadi. Neden alamıyorum? Haydi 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 hadi alırız. 3000 liramız oldu. 3200. İki tane, bir sürü dev alacağım. Tamam, bir tane aldım. İki tane aldım. Başka alamıyorum. Bir tane de bundan aldım. Üf, onların işi bitti. İki tane devimiz olacak. Evet arkadaşlar. Tamam, burada evet yeniliyoruz bu devler yüzünden. Ana biz baya resmen okçularımıza gelme. Okçularıma gelme bak. Okçularıma gelirse ben onu mahvederim şimdi. Bir tane de şu sopacılardan alalım. Devimiz geldi. Of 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 of, bizim deve bak be. Adamım geldi, adamımsın. Savaş, öldür şunu. Canım çok az kaldı, hadi öldür. Bitir hadi. Hadi, onun devini öldüremiyor. Bizim devin gitti canı hemencik. Ama diğer yardıma geldi. Arkadaşlar nasıl olabiliyor? Bunlar ne yaptı? Ha, bir sürü okçuları var. Tamam, vay kopyacılar, kopyacı kopyacı. Devi öldürdü arkadaşlar. İki devi tek saniyede bitirdiler işini. Nasıl? Ben şokum. Bizim kalemizi şu anda. Olsun olsun, son gücümüze kadar savaşacağız. Pes etmek yok. Hadi şu devlerini bir öldürün. İkinci devleri var ya, varsa. Tamam, bunlar tek bu kadar. Madencileri çok. Ama kaybetmek olmaz şimdi, kaybedilmez, kimsemiz yok. Tekiz. Şu anda tekiz arkadaşlar. Bir kişi var. O da geldi. Ya hadi yardım iste. Şu dedemiz yardım istemiyor. Hayır hayır, öldür şunu, öldür öldür öldür. Evet evet evet. Nasıl? Kaybettik. Ben inanamıyorum. Oha. Oha. Bizim o kadar iki devimiz bir devi öldüremedi. Hem onun gücü de azdı yani. Nasıl oluyor ben hala inanamıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey? Anlamadım. Bunda da kaybetmek varsa. Olmaz ya. Olmaz. Çok zor. Ben bu oyunu kaç defa oynadım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Sonunu sakın izlemeyin. Kötü sonlu.